Merhaba arkadaşlar. Ben Yüksel Duymaz. Aydın Sultanhisar ilçemizden izleyen arkadaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Değerli dostlarım. Bugün sizleri dağlık bir bölgede zeytinlik bahçe tanıtmaya çalışacağım. Evet, neredeyiz? Konum olarak Aydın Sultanhisar ilçesi. Sultanhisar ilçesi nerede arkadaşlar? Bilmeyenler için. Aydın Ankara yol üzeri. İlçemizden aramız 2 kilometre mesafe. Bu görmüş olduğumuz tarihi Kavaklı köyü yolu Büyükşehir açmış olduğun. Hatırlarsınız belki içinizden bu geçen yaz dönemlerde, sonbaharda, ilkbaharlarda 2024'te oradan köy evleri turizm köyü olarak tanıtmıştım. Yörük Ali köyü evi diye. O yol üzerindeyiz arkadaşlar konum olarak. Burada 31 dönüm 700 kusur metre. Oğlum ne kadar da 31 dönüm?
31 dönüm kusuratı var.
700 kusurdu değil mi?
Evet.
31 dönüm 700 kusur metre satılık zeytinlik bahçemiz var. Evet, burası yamaç ve şu anda zeytinliğimizin en yamaç bölgesinde sizleri Aydın'ın dağlarını tanıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Birazdan ovasını da tanıtacağım.
Ne diyorlar? Aydın'ın dağlarından yağ akar, ovalarından bal akar. Evet, biz Aydın'ın dağlarından yağ akan bölgesindeyiz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi dağlar komple zeytinlik. Bu zeytinlikler hepsi tapulu. Devlete ait, hazine ait hiçbir yer asla yoktur. Aydın toprakların dağları da böyle değerlidir arkadaşlar. Evet. 31 dönüm 700 metre diyelim. Kusuruna boş verelim arkadaşlar. 31 dönüm 700 metre. Bu tarlamızda 250 adet yetişkin büyük zeytin ağacı var. Bu yerimiz satılık. Evet. E5 Karayolu gibi Büyükşehir Belediyesi'nin tarihi turizm köyü açmış olduğu yola sıfır. Tanıtımdan sonra drone görüntülerini yine de izleyiniz. Daha detaylı sizleri drone görüntülerinden tanıtmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu yerin fiyatını videomuzun alt açıklama kısımlarına yazıyoruz. Ne yapıyoruz? Videomuzun altını yazılara tıklıyoruz. İkinci bir açıklama kısmı açılıyor. Orada fiyatını yazacağız. Fiyatı pazarlık var. Evet, fiyatında pazarlık var. Dağlık bölgeyi seversiniz, sevmezsiniz. Bu sizin takdiriniz tabii ki. Bugün zeytin, incir ovaya sevmez. Portakal da dağı sevmez arkadaşlar. İşte onun için diyoruz biz Aydın'ın dağlarından yağ akar, ovalarından bal akar. Aydın'ın dağları incir ve zeytin için dünyanın en değerli topraklarından birisi. Evet, bu yamaç topraklarda, bu sarp arazilerde düne kadar arkadaşlar bizim zeytinliklerimizin çoğu yeresine traktör de gezmiyordu. Ben gençliğimde, çocukluğumda eşekle, katırla, beygirle çok zeytin yük taşıdım arkadaşlar. Evet, bizim çocukluğumuz öyle geçti. İlkokul dönemlerden. Hala da köylülerimiz bu şekilde taşımacılık yapıyor. Lakin bu zeytinimizin içerisine traktör giriyor. Kardeşimiz kepçe ile yeni yol açtırdı. Yolu da göstereceğim. Yolu eksik beğenmeyen müşterilerimiz nasip kısmet olursa tekrar kendisini daha düzenli, yolunu daha düzenli bir hale getirebilir. Şu anda kabalama olarak içerisine traktör giriyor. Evet arkadaşlar, şöyle çevremizi tanıyalım. Ben şu anda zeytinimizin macera tepesi gibi bir yere çıktım.
Bizim izleyenlerimizin %50'si Aydın'ı tanır, %50'si tanımaz. İşte Aydın dağlarını tanın değerli izleyenlerim. Şu görmüş olduğumuz yer Aydın Atça. Alt kısmı şu beyazlı olan yerler Sultanhisar. Değerli izleyenlerim. Ankara yolu bu yerleşim alanı içerisinden devam eder. Biz genel olarak Buharkent, Kuyucak ilçesi, Nazilli, Atça, Sultanhisar, Köşk, Umurlu, Germencik, İncirlova, Didim'e kadar devam ediyoruz çalışmalarımızı. 9 ilçe çalışıyoruz arkadaşlar. Biz hakikaten işimizi seven birisiyiz. Gidip de patronluk vasfı yapıp da ofisimizde, evimizde oturmuyoruz. Bakın en zirve yere de çıkıyoruz. Hem spor yapıyoruz, hem oksijenimizi alıyoruz, hem de insanlar para verip affedersin dağları yamaç paraşütlerine çıkıyorlar, uçuyorlar, kaçıyorlar. Biz de yürüyerek böyle işimizi yapıyoruz arkadaşlar. Hep birlikte yerimizi tanıyalım. Unutmadan lütfen kanalımızı abone olun. Aydın'ın dağlarını, ovalarını, gayrimenkullerini düzgünce, dürüstçe benden izlemeye devam edin. Fiyatıyla, yeriyle. Hadi bismillah devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, aracımızı gördük. Karayolunda aracımız orada park etmiş şekilde. Orada aracımızdan kardeşimiz buraya paletli makineyle yolu açtırdı. Tarlamızın bir üst kısmına, bir alt kısmına sizlere detaylı olarak elimden geldikçe göstermeye çalışacağım. Yerimizde ciddi bir şekilde pazarlığımız mevcut. Evet. Oğlum, bu dozerin çalıştığı yerleri bu topraklarda göster. Değerli arkadaşlar, bu görmüş olduğumuz boş arazilere 500 tane, 1000 tane, 800 tane ne ekerseniz ekin tam incir yeri burası. Gemlik zeytini de güzel olur. Daha birçok buraya fide dikilebilir. Yani fide dikili derken incir ve zeytin birçok ağaç dikilebilir. Şu anda bunun içerisinde ortalama olarak 1000 adet ağaç olması gerekiyor. Lakin burada doğal olarak 250 tane yetişkin büyük zeytin ağacı var arkadaşlar. Evet, yerimizin fiyatı ucuz dönüm olarak. Hep birlikte gezelim.
Arkadaşlar, sizlere kepçenin çalışmış olduğu yeri de göstereceğim. Düzgün olan yerlerde göstereceğim. Gelince kimse hayal kırıklığı yaşamasın. Millet alsın kaçsın diye biz kaptı kaçtı ticaret yapmıyoruz. Gel oğlum, en sarp yeresini göster, en düzgün yeresini göster. Gelince kimse hayal kırıklığı yaşamasın. Evet arkadaşlar, bu alt bölgeden de yeri sahibi kardeşimiz buradan da alt bölgeden de bir kepçeyle yol açtırdı. Şurası durak yeri diyelim yani. Biz köyde büyüdüğümüz için durak yeri de dönüş yeri diyelim. Bu aralara incir doldurabilirsiniz. Tam incir toprağı, hümüslü, taş yok arkadaşlar. Harika. Bakın karşı taraflar adamlar ne yapmış? Maldan maldan yapmış. Dileyen kişi yapabilir ama bence gerek yok. Meyli yeri zeytin, incir ağacı daha çok sever. Yerin dibine o kadar da metrelerce kök salar arkadaşlar. Biz böyle dağlarda doğduk, büyüdük. İşte biz onun için demiyoruz boşuna yörüyüz. Yörüklerin doğdu, büyüdü köyler hep böyle yamaç, dağ. O dönemlerde araç, gereç yok. Bizim ulaşımız, aracımız affedersin en kralı katırdı. Hala da köylerimizde katır da var. Çünkü eşek beygir dayanmazdı. Böyle maceralı diyoruz artık. O dönemlerde biz buralara koşarak, uçarak geziyorduk bu dağlarda arkadaşlar. Bu dağın arkasında değerli izleyenlerim, bu yüksek görmüş olduğumuz dağın arka tarafı Ödemiş'in köyleri. Ön tarafı biraz önce bahsettiğim Sultanhisar'ın köyü. Hangi köyü? Kavaklı köyü, turizm köyü. Yörük Ali'nin doğduğu, büyüdüğü turizm köy. Evet, o dağın alt kısmında. Oradan birçok yeri sattım. Hala daha devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bakın zeytinler başında. Alan kişi zeytinler de alabilir. Zeytin ağaçları hakikaten oldukça büyük. Zeytin ağacın en iyi gübresi aralama deriz biz. Yani budama. Zeytin ağacın en güzel, değerli verim vermesi için budamadır. Dibine gübre atmak değildir, sulama değildir, sürme değildir. Zeytin ağacı gübre sevmez. Sürülmeye sevmez, suya sevmez, incir de sevmez. Bunları en güzel bakımı budama. Bu 3 yılda 4 yılda bir yapılır arkadaşlar. Burası uzun zamandır budama yapılmamış. Ağaçlarımızda budama yaptığımız zaman her bir ağaç burada arkadaşlar Bundan 50'şer kilodan 100 kilo torba. Bak zeytinci olduğunu söylüyorum. Her biri en ufak ağaç 100 kiloyla 200 kilo zeytin veren ağaçlarımız burada mevcut. Gezdir oğlum, ben hem konuşayım. Bu gözümüz gördüğü yerler arkadaşlar. Her yer zeytinlik. Buralar dahil. Tabii ben 31 dönümün her yerine gezemeyeceğim. Asla göstermediğim saklı, gizli yerde olmayacak. Ben sizlere en kötü tarlamızın, kepçenin çalışmış olduğu eğimli yerleri gösterdim. Bak buralar düzgün. Bu yerimizin, tarlamızın bu sınırda yine o karayoluna, köy yoluna yine sınır. Ben sizlere öncelikle en kötü yerden başladım. Bak düzgün olan yerlere devam ediyoruz. Böyle arkadaşlar. Bakın. Hala da Aydın insanı bu dağlarda, bu bayırda ekmeğini taştan çıkarmaya çalışıyor ve yaşıyorlar arkadaşlar. İşte yörükler böyle yüksek yerlerde, yamaç yerlerde, zahmetli yerlerde yaşamaya devam ediyorlar. Yörük insanı dayanıklıdır, sabırlıdır, merhametlidir arkadaşlar. Gel oğlum şu macera tepesinden şuradan da bir yeri göster arkadaşlar. Şöyle tarif edeyim arkadaşlar. Şu parlayan dere yatağından parmağımla göstereyim. Bu dere yatağına böyle sınır, dere yatağına sınır. Bu eğimli araziler içerisinde yer geniş. Şöyle baktığım kadarıyla içerisine 500 tane, belki 1000 tane de dikilebilir. Bunu iddialı değilim. Tam arazinin hepsini gezemiyorum. En az 500 tane zeytin, incir dikilebilir. Biz Aydın'da incir yemiş deriz arkadaşlar. Evet, biz Aydın'da inciri köylüler olarak yemiş deriz. Yemiş dikilir. Buranın yemişleri oldukça tat oranı, aroması oldukça yüksektir. Zeytin kalitesi de yüksektir. Ben zeytin içinde doğduğum, büyüdüğüm için biliyorum. Dağ zeytinin kalitesi, yağ oranı yüksektir. Hakikaten de kalitedir. Bugün örnek veriyorum elmadan. Elma Türkiye'nin birçok yerinde yetişiyor. Oksijenin yüksek olan yerde yetişen bütün meyvenin hepsi kalitedir arkadaşlar. Evet.
Yerimizi hep birlikte izliyoruz. Oğlum buraya aşağı gösterdin mi? Gelince müşterilerimiz hayal kırıklığı yaşamasın arkadaşlar. Bakın değerli izleyenlerim. Adım Yüksel Duymaz. Marka emlak grupların sahibiyim. Hiçbir zaman için bir yer satılması için olmadık şeye var olurmuş gibi anlatan birisi değilim. Benim gösterdiklerimin dışında artılarını bulursunuz, eksiği bulamazsınız. Ben bunda netim. Benim para, pul ihtiyacım vallahi yok. Yanlış anlamayın. Neyse o. Biz ailemizden aldığımız eğitimimizi, ticaretimizi çocuklarımıza bu şekilde öğretiyoruz. Ve bu şekilde de sizlere hizmet vermeye devam edeceğim arkadaşlar. İşte yola dayanıyor bu bölge. Evet, bu bölgelerde traktör rahatlıkla gezer. Bazı yerde traktör gezemeyecek. Yerin fiyatı da dönümüne göre ucuz arkadaşlar. Bu çekimimden sonra şimdi dümdüz ovada çekim yapacağım. Hep ovada değil, ovada, dağda, böyle maceralı yere de çekim yapıyoruz. Aydın'ı tanıyın değerli izleyenlerim. Oğlum video yeter, sonlandıralım artık. Sen drone'u yakından uçur oğlum. Oğlum maşallah drone konusunda gerçekten çok çok başarılı. Türkiye'de şu anda en ön sıralarda drone uçurmada başarılı. Çünkü babası yetiştiriyor onu. İnsan evladını nasıl yetiştirirse insanlar o şekilde hayırlı olur, faydalı olur arkadaşlar. Neyse sözümüzü toparlayalım. Beni izleyen arkadaşlara çok çok teşekkürlerimi arz ediyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalıma abone olun ki bizleri de sevindirin, bizleri de mutlu edin. Arkadaşlar abone olmak ücretsiz. Aydın Emlak borsasını biz dairede çekiyoruz. Villada çekiyoruz. Köy evi de çekiyoruz. Hobi bahçelerde çekiyoruz. Ağırlıklı portakal bahçeleri çekiyoruz. Pazar gününde Bozdoğan bölgesinde zeytinlik çekeceğim arkadaşlar. Oranın fiyatları ekonomik, küçük küçük parçalar. İşlerine araba giriyor. Ama burası karayoluna sıfır. Bakın ne diyorum. Kim nereye beğenirse oraya alsın. Bütün yerlerimizde pazarlık var. Bu yerin fiyatı hakikaten ucuz. Onun için geldim. 31 dönüm 700 metre dedik. Kusuru var, boş ver.
Evet, makul bir fiyat yazdıracağım. Mal sahibiyle uygun bir fiyata düşüreceğiz değerli arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar. Mutlu kalın. Aydın Dağlık bölgesinden en derin sevgilerimi, saygılarımı kucaklıyorum. Yörükoğlu hem gezer, hem macera yaşatır, hem sizleri gayrimenkul sahibi yapar. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.